Çok güzel başlattınız çocuklar. Çocuklar söylüyorsunuz, söylüyorsunuz. Buse'cim asık suratla değil bayağı.
Besmeleyle çıktım yola. Selam verdim sola sola. Var mı ulan bize yan bakan?
Evet yürü Cemal yavaş yavaş. Evet, güzel çocuklar, ayağa kalkın büyükler. Eller kalksın büyükler.
Davranma. Davranmıyorum. Ne istiyorsun benden?
Ya malın ya canın lan.
Aa, ah bu can tende değil ha. Harika.
Dur çocuklar bak.
E içlik var ya.
Ha tamam çıkar.
Allah.
Hürmüz!
Ömer, ödümü patlattın lan.
Ne yapıyorsun lan gece yarısı sokak yerinde fenerde?
Oh oh maşallah. Hanım kimlerde?
Bir, iki.
Saat kaçtır?
Size bakıyorum hocam.
Bana ne bakıyorsun abi? Kendinden geçtin. Bak fotoğrafa poz veriyor abi, deli olacağım.
Bu kız.
Hop! Evet.
Doktordan uzak duracaksın. Durmazsan ne olacak? Ne olacak biliyor musun?
Evet geldi. Kadı Bey yardımcı.
Bari hitap etmeyi bırak.
Peki bak Kadı Bey baba. Şimdi bu karı beni eve...
Dur bir dakika.
Hele Kadı Efendi. Bu Hürmüz denen karı var ya, kanunu şeriat nedir bilmez ha. Bir anasının gözü karıdır ki o.
Ben de.
Ver ver.
Karar verdim. Bütün hakikati açıklayacağım Kadı Efendi. Benim sadece altı tane kocam yok. Bir de nişanlım var Kadı Efendi. Nişanlım.
Ulan keseceğim seni! Keseceğim ulan! Akşam beni öyle bir tıraş edeceksin ki yanağıma bir pıraç olmuş olsa bile patanaj yapıp düşecek, kafası paralanacak da.
Yorgun gecelerin ardından hep aynı yere dönerken, ıslak sokaklar boyu düşündüm. Solmuş insanların yüzünden gülümseme beklerken, tren yolları boyu düşündüm.